Hem kurumsal olarak bir saldırı altında, hem belediyelerimiz büyük bir saldırı altında. Maalesef tuzun koktuğu, hukukun olmadığı, yargı bağımsızlığından asla söz edilemeyen bir dönemden geçiyoruz. Bakın, dün akşam Ankara'nın eski belediye başkanı bir tweet attı. Sabah da Sayın Mansur Yavaş'ın yönetmiş olduğu Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne operasyon düzenlendi. Öncelikle şunu söyleyelim. Biz herkesin suç varsa yargılansın, yargı önünde hesap versin. Onun taraftarıyız. Ancak bakın, bütün yaşamı devlet memuruyla geçmiş. Çocuk Esirgeme Genel Müdürlüğü yapmış, milletvekili yapmış, belediye başkanlığı yapmış birisi Ankara'nın en zengini. Hakkında sokağa çıkın, AK Partili, MHP'li, CHP'li, hakkında bir tane olumlu laf söyleyen kimse yok bu adam hakkında. Oğlunun bir gün sigortası yok. Milletvekiliyken, milletvekili olunca sigortalı olmuş. Televizyonları var, şirketleri var. Geçen yıl mecliste açıklamıştım. Evinin değeri 600 milyon lira. 600 milyon lira evinin değeri. İncek'te, Ankara'nın en gözde yerinde 14 dönüm arazi üzerine 14 dönüm arazi üzerine ev yapıyor. Saunası 2 villa kadar. 4000 küsür metrekare bir ev yapıyor. Bunlarla ilgili kimse soruşturma yapmıyor. Kardeşim, Osman Gökçek hangi parayla, hangi vergilendirilmiş kazançla bu evi yapıyorsun? 600 milyonluk evi. Ey Melih Gökçek, sen bu parayı, bu kazancı nereden elde ettin? Buradan soralım. Bu kazancı nereden elde ettin? Nereden kazandın? Hodri meydan. Gel Mansur Yavaş'ın da mal varlığını araştıralım. Melih Gökçek'in de mal varlığını araştıralım. Osman Gökçek'in de mal varlığını araştıralım. Kim hırsız, kim namussuz ortaya çıksın. Hodri meydan. Mansur Yavaş Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni yönetiyor. Üzerinde leke bulaştırmayacak bir insan. Lekesi olmayan bir insan. Biz Mansur Yavaş'a güveniyoruz. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin nasıl yönetildiğini bütün Ankara görüyor. 810 milyon dolar. Türkiye tarihinin en büyük yolsuzluğu çöp oldu. Ankapark. Dinozorların, plastik dinozorların yapıldığı yer çöp oldu. Onunla ilgili bir soruşturma yok.
Mansur Yavaş tarafından savcının önünde onlarca dosya var. Melih Gökçek'le ilgili bir tek soruşturma yok. Bir tek soruşturma yok. Ama Cumhuriyet Halk Partiliysen, muhalifsen üzerine geliyorlar. Bizim saklayacak, gizleyecek bir utancımız yok. Bir şeyimiz yok. Ama hodri meydan diyoruz. Kim hırsızsa, kim belediye kaynaklarını cebine atmışsa araştıralım. Hodri meydan. Hodri meydan. Buradan bir daha soralım. Osman Gökçek o evi nasıl yaptın? Nereden kazandın? Kaç kuruş vergi verdin? Melih Gökçek kazançları bir araştıralım. Nereden kazandın? Ya devlet memurluğundan insan para kazanır mı? Belediye başkanlığından insan zengin olur mu? Kim siyasetten para kazanarak zengin olmuşsa hırsızdır o. Hırsızdır. Buradan bir soru daha soralım. Bu Melih Gökçek'i niye istif ettirdiler? Melih Gökçek'i AK Parti niye istif ettirdi? İki soru soracağız. Hırsız mıydı? FETÖ'cü müydü? Değil mi? Hırsız mıydı? FETÖ'cü müydü? Bunlara yargı dokunmaz. Bunlara soruşturma açılmaz. Bunlara bir şey olmaz. Ama Cumhuriyet Halk Partiliysen yargının sopası üzerimizde. Hiç korktuğumuz, çekindiğimiz bir şey yok. Aklanacağız. Mansur Yavaş'a leke bulaşmaz. Mansur Yavaş Ankara'yı 2019'dan beri yönetiyor. Hakkında onlarca soruşturma açıldı. Bu konserle ilgili iç soruşturmayı da başlatan Mansur Yavaş kendisi başlatıyor.